Kılıçdaroğlu ne diyor? Eyüp Sultan'dan çıkmış, orayı da ziyaret etti. Olur ya, bir şey de oradan gelebilir. Ve soruyorlar, verdiği cevap şu: kimin oyu azalırsa o istifa etsin. Ya dünyanın neresinde böyle bir mantık olur? Şimdi yani iktidar hesabı yok. Çünkü yüzde kırkı yüzde elliyi konuşmuyor. Bakın bu çok enteresan. Neyi konuşuyor? yirmi virgül dokuzda aldı ya, yani yirmi bir diyelim. Şimdi yirmi birin üzerine ben ne katarım? Bu hesap ne hesabıdır biliyor musunuz? C H P'nin içindeki yerini sağlamlaştırma. Hesap bu. Bay Kemal, ya sen kırkın ellinin hesabını yap. Hesap uzmanısın ya. Hesap uzmanı olduğuna göre bunu yap. Bunu tuttur. Ama bak biz hesap uzmanı değiliz. Biz siyasetçiyiz. Siyaseti biraz biliriz. Ama evvel Allah senden iyi bilir. Evvel Allah senden çok iyi bilir. Ve eğer inanıyorsan, güveniyorsan, dürüstsen bu millet sizi artık sırtında fazla taşımasın. Çünkü benim milletimin yalancılarla uğraşacak vakti yok. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. İnanın bunun mumu yatsıya kadar değil, yarım saatte sönüyor ya. Yarım saatte. Geçenlerde bir televizyon programına çıktı. Diyor ki, bakın çok enteresan, YÖK'ü kaldıracağım diyor. otuz dakika sonra aynen ifade şu. Bedelli askerlikle ilgili bir soru soruluyor. Bedelli askerlikten gelecek parayı YÖK'e aktaracağım diyor. E hani YÖK'ü kaldırıyordun? E kalkan şeye para aktarılır mı? Bir başka televizyon programında bu defa şunu söylüyor. O da çok enteresan. Diyor ki bu başbakan anayasa nedir bilmiyor. Ve YÖK'ün anayasayla ilgili olduğunu da bilmiyor. Sayın Kemal, biz anayasayla ilgili neler yaptığımızı ortaya koyduk. Ve yirmi altı maddelik yirmi altı maddelik paketi parlamentodan çıkartıp milletimize taşıdık ve gümbür gümbür yüzde elli sekizde milletim sana ders verdi ama ders almadım.
Eğer, eğer YÖK'le ilgili bir düzenleme yapılacaksa, bak söyleyeyim, bizim YÖK'ü kaldırmak gibi bir vaadimiz yok. Ama YÖK'ü reforme etmek gibi bir vaadimiz var. Onun çalışmalarını da yapıyoruz. YÖK'ü reforme edeceğiz. Şu andaki gibi bir YÖK değil. Daha farklı. Ve inşallah bu reformu yaptığımız zaman tabii ki üniversite noktasında eğer gel oturalım masaya, anlaşabiliyorsak senle anlaşalım, bunu yapalım. Ama sen anlaşılır adam değilsin. Niye? Seçim meydanlarında söylediğin sözlerin hiçbirini tutmadın. Refer, referandumda çıktın her yerde başörtüyü ben hallederim dedin. Dedi mi? Sonra ne oldu? on iki Eylül akşamı hadi dedim, bak iş bitti. Şu anda ben hazırım. Hazırsan hemen yarın meclise bunu götürelim dedim. Hemen U dönüşü yaptı. Artık bunun U dönüşlerine alıştık. Şimdi S dönüşüne başladık. Kardeşlerim, bakınız, ne yazık ki bazı başörtülü kardeşlerim bile bunun yalanlarına uyarak çıkıp bazı televizyon kanallarında baktım metiyeler düzüyorlardı. Bu iş öyle bir değerdir ki bu yaşanır, konuşulmaz. Buna nasıl güveniyorsunuz? Nasıl inanıyorsunuz da bir pazarlığa adeta bununla giriyorsunuz? Kardeşlerim, kaçtı. İşte gittiler çarşaflı kardeşlerime, şu anda yanında bir tane adam var, onunla beraber aldattılar, kandırdılar, gittiler Cumhuriyet Halk Partisi rozeti taktılar. Değil mi? Hatırla. Ya ondan sonra da gittiler Mersin'de çarşaflı kardeşlerimizi otobüsten aşağı indirdiler.